Arkadaşlar herkese yepyeni merhabalar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'a başladık. Aynen abim de girdi oyuna. Niye geldin? Git buradan, git git. Evet, şimdi gelin sizlerle beraber ee, bir inek öldürelim. Yemek. Doğada hayatta kalmalıyız sonuçta. Senden var ya iki üç tane et çıkmalı. Ha, iki tane çıktı. Yok, bir tane çıktı. Bu nasıl bir şey? Hilecilik var, hilecilik var. Tamam, sen bu kısma doğru kaçmaya devam et. Kaçtı. Hayır hayır, ona abim almasın. Tamam dur, ben aldım. İyi. Tamam, bakın burada kömür var. Aklımızda. Şimdi şuradaki ağacı kıralım hemen. Bir ağaçla hemen tahta çağına geçebiliriz. Yani ormanları yok etmeyi seviyorum, bu kadar. Çünkü ben bir orman düşmanıyım. Türkçe şaka yaptım. Çiçekleri ve ağaçları çok seviyorum. Hadi bakalım, hop. Evet, şu anda abimin sesini duyamıyoruz. Neden? <laughs> Çünkü yanımda değil. Evet, dört altı tane yeterli oluyor her şey için. Bu kadar yeterli. Şimdi biz oradaki ormanımıza yerine gidelim. Neredeydi or e, orman diyorum. Aklım ormanda kaldı. Aha, tamamdır, hemencik bir tane kılıç yapmalıyım. Hadi hadi şunlardan yap bir sürü. Şundan yap. Şunlardan yap. Hemencik şunu koy. Ah yok. Bunu koy. Bundan bak. Şuna yap, şuna yap. Ondan sonra şundan yap. Ondan sonra bir tane bundan yap. Bitti. Abi onu istersen alırsın. Görüşürüz. Koş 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 koş. Bütün etler bende olmalı ve o benden et istemeli. Hadi hadi hadi. Ya reklam girdi. Of ya. Arkadaş bari oyun kendi reklamını falan yapsa ya. Böyle bir şey imkansız, yapmaz da. Ya o benden önce bir şey yapmış. Bak öldürdü ya hepsini. Bu yavru değil herhalde, aynen. Bu yavru değil. Aynen değilmiş. Aha, koyun spamlandı. Hayır hayır. Hadi koyun, hadi ama koyun. Üzme beni. Başka koyun yok. Senden hiç çıkmadı. Sen nasıl bir hayvansın? Git ya. Pis domuz.
Bakın yok ettiğimiz ağaç aynen çok güzel. Şimdi şuralarda bir yerlerde bakın bizim mağaramız olmalıydı. Gidip hemen kömür bulup abime hava atmam lazım. Hadi ama oyun üzme beni. Evet, Minecraft serimin birinci bölümü. Ne ara acıktım arkadaş. Allah Allah. Gel buraya minik domuz. Al sana, al sana. Seni seviyormuş gibi yaptım fakat sana çok kötü davrandım. Bu benim özümde var güzel domuz. Aynen. Ee, şu an hiç taşım yok. Taşım yok. Gidelim de arkaya taş toplayalım, yazık bana. Ben artık toplayıp geleyim. Toplamadım, sizlerle beraber toplamayı doğru olarak buldum. Al sana. Kötü tavuk. Otum yok. Otum olsaydı seni bir çukurun içine hapsedip seni oracıkta unutup gidecektim. Evet, şimdi gelin şuradan inelim. Kırayım çok yavaş kırıyor. Facebook. Senin reklamını da sevmiyorum. Arkadaş Brawl Stars'ın reklamını koyun ya artık şuraya. Of. Ya şu taşı hiç sevmiyorum. Ha, yine saçma bir taş çıktı. Şunu, şunu kıralım. Şu an kadar kaç tane var? Bir tanecik. Yok, geceyi atlatamayabilirim. Evet, burayı kazıp abime bir sürpriz yapacağım. Abime büyük sürpriz yapıyorum. Affedersiniz, sürpriz ne? Sürpriz yapıyorum. Hadi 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 oyun. Hadi bakalım, buraya birkaç daha e, taştan şeyler dizeceğim. E, aynen kömür. Kömür. Kömür ve ne? Kömür ve ne? Kömür ve bir şey. Adını unuttum. Demir. Demir, demir, demir. Demircim demir. Demir de demir. Hadi bakalım. Hadi bakalım, oyun üzmedin beni. Çok teşekkür ederim. Abi sakın gelme. Abi lütfen gelme abi. Hadi oyun hadi. Biraz daha hızlı ol oyun. Bu arada demiri bu oyunda şeylen, normal şeylen kırarsanız saymıyor. Haksızlık. Of. Evet, şimdi şöyle şunlardan da kıralım bir süre. Hadi ama oyun.
Üzme beni oyun, üzme. <laughs> Sürekli aynı şeyleri söyleyip duruyorum. Ben de bugün bir konuşma şeyi oldu. Söyleyip ne ya? Söyleyip diyorum. Söyleyip demeye çalışıyorum ama diyemiyorum. Konuşamıyorum. Çok güzelsin Minecraft. Hadi bakalım. Bir siteye doğru gidiyoruz hadi. Kömürler bitmiyor. Ya P U B G Mobile seni de hiç sevmiyorum. Gerçeğini de sevmiyorum. Lite'ını oynadım ama zorunlu olarak oynadım. Onu da sevmiyorum. Git ya. Şu anda abim gelirse çok üzülürüm. Çünkü daha çıkacak gibi. Bu hangisinden yok. Bu değil. Kaldı mı? Kaldı tabii ki de. Aynen şu anda abimin ismini görüyorum. Steve. <laughs> Abimin adı Steve. Hadi şu tepeden doğru bir çukur açsak. Yani bir boşluk. En azından azıcık şey gelirdi. Ha. Oh be, ışık. Işık gibisi yok. Bu oyunda var ya, ışık olmasaydı kapkaranlık bir yerde hem izleme sıkıcı olurdu. Hem de oynaması. Bakalım kaç dakika olmuş. Videom yedi. yedi dakika olsun. Güzel ve kısa. Hadi bakalım on beş dakika hedefimiz. Aynen, demirler öncelik verilmeli demirlere. Demirler neden bu kadar kolay kırılıyor demirler? Evet, demir çağına geçip abime büyük bir şok yaşatacağım. Demirlerimi harcamak istemiyorum ama harcamak zorundayım. Demirler bitmiyor. Demirler bitemiyor. Çok güzelsin demirler. Kömürden fazla demirim var. Ben bunları nasıl ısıtacağım? kırk yıl boyunca herhalde ben burada beklemeliyim. Sürem yetmeyecek. Şunu da kıralım. Kömürlerim, kömürlerime dokunmayın.
Evet, buraya biraz sonra abimi getireceğim. Ve içeriye bir demir e, yap artan bütün demirlerle de ona yapabildiğim şeyleri yapacağım. Instagram seni de hiç sevmiyorum. Artık bana YouTube'un reklamını verin. YouTube. Gel buraya YouTube. Göster bana güzel reklamını. Hadi bakalım, abime sürpriz yapmak için çok eğlence, heyecanlıyım. Evet, bugün en büyük bir konuşma şeyi çekiyorum arkadaşlar. <laughs> Herhalde ilk bölüm diye. Evet, aldık. Bakalım nelerimiz olmuş. yirmi dört tane demir, kırk bir tane de kömürümüz olmuş ve girdiğimiz tek bir <laughs> yerde. Evet, şu anda Game Mode'a geçtiğimi düşünebilirsiniz. Çok haklısınız. Ben olsam ben bile kendimi böyle düşünürdüm. Şimdi benim şeyim yoksa heh, crafting table'ım olmasaydı çünkü gidip geri gel falan filan çok yorucu olurdu. Ve sıkıcı olurdu. Ve zor olurdu. Şimdi gelin şuradan şunu seçelim. Buraya koyalım. Hem azıcık şey ee, ne diyecektim? Hı. En azından azıcık şey arkadaşlar ışık olmuş olur. Şuraya da kömürlerimizi koyalım. Kıyamıyorum sizlere kömürcüklerimi ama maalesef ki bunu yapmak zorundayım. Evet, bunlar pişe dursun. Evet, şu an arkadaşlarım çok az kaldı maalesef. Bu sebeple hızlı pişirmem lazım. Hadi ama reklam. Bak Minecraft beni üzmedi, sen de üzme ne olur. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Şundan birkaç tane bunu alalım. Hayır, hepsini almak istememiştim. Şunu on beş tane bırakalım. Şuradan alalım birkaç tane. Ve şurada da pişirelim. Hadi bakalım oyun. Hızlı ol ve üzme beni. Ben bugün üzülmeye taktım. Evet. Hala bekliyoruz. Bekle bekle bekle. Evet arkadaşlar. Hepsini yaptım.
Gel, ne oldu?
Ve abimi de çağırdım. Abim geldi mi?
Ne oluyor? Gel. Gelemiyor.
Kaz bir daha. Kaz. Merhaba abi. Bekle.
Bu ne? Ha, reklam girdi.
Free Fire girdi aramıza.
Ha, oyundan attı, dur.
Şimdi gelin şunu sol üstte bir atlama şeyi çıkmalı. Heh, çıktı. Dur, atlayalım hemen.
Sana yemek vereyim mi?
Bir saniye, Play Store geldi. Bir saniye abi. Şimdi fırının içine bak. Chest yapsam aynen.
Bekle be.
Bu güzel şeye chest değer ama yapamayacağım maalesef. Üzgünüm abi. Abi sönük fırının içine bak şimdi.
Baktım.
Bir saniye.
Ben aldım buradan bir tane demir vardı.
Aynen abi, sana bir sürü demir. Aynen yirmi üç tane demirim var. Ben bekle. Odun toplayıp geleceğim, tamam mı? Beni burada bekle.
Canım azalıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi abimin sevincinden sonra ben çok büyük bir sandık yaptım. Evet abi şimdi bekle.
Ne oldu? Aa bu ne? Sandıkmış.
Aynen sandık kırma için vermedim bu arada, sakın kırma.
Al, bende üç tane taş kazma var. Yanlışlıkla yaptım.
Evet arkadaşlar, şimdi abime bir tanecik de kova yapacağım. Şöyle bir tanecik bundan yapacağım. Eyvah, bana hiç şey kalmadı. Olsun arkadaşlar, sonuçta bugün en abime sürpriz yapmak istiyordum. Zaten videomun konusu da bu. Abi buyur abi.
Oo.
Hepsi demirden.
Oo.
Şöyle vereyim. Şöyle vereyim.
Ve sen çaba niye yapıyorsun?
Olsun, set dizmiş olacağım sonuçta. Tamam abi, bütün demirlerim bitti. Hepsini sana verdim.
Oo.
Teşekkür eder misin?
<laughs> Teşekkürler.
Heh, sonunda.
Oo.
O zaman arkadaşlar videomuz burada.
Oo.
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.
Oyundan attı ya adam.
Bay bay.